Allah bu dünyayı bizim için bir nimet yurdu olarak yaratmıştır. Etrafına bak, her şeyde O'nun rahmetini gör. Bir meyvenin tadında, yağmurun serinliğinde, gökyüzünün sonsuzluğunda. Bunlar Rabbimizin sevgisinin işaretleridir. Kalbini bu güzelliklere aç ve her anında O'na teşekkür et. Şükür, insanın neşesini artırır, çünkü şükreden bir kalp, mutluluğu kendi içinde bulur. Bugün biraz dur ve hayatın içindeki bu küçük ama kıymetli anların tadını çıkar. Sevdiğin bir insana güzel bir söz söyle, bir çiçeği kokla ya da bir kuşun şarkısını dinle. Unutma, bu dünyadaki güzellikler Allah'ın sana mutlu ol çağrısıdır. Tebessüm et, çünkü her tebessüm O'na olan sevginin en tatlı ifadesidir.